Videonun sonunda bir şey yaptıralım mı sana? Yumurta kırdırtalım da gör bakalım.
A few moments later.
İki yıllık ev tecrübeme dayanarak muazzam bir yumurta yaptım. Diğer arkadaşlar beceremeyecek. Biri apartta kalıyor. Zaten yemek bilmiyor. Yurtta desen hazıra konmuş. Yani benimki çok güzel bence. Ben en iyisini yaptım.
Yani bu, bu ev apart savaşı geldi, artistlik yaptı bize. Yani şimdi yanına gideceğim, bir şeyler yapacağım. Ama gidemiyorum kötü örnek olacağım diye. Yani gitsem giderim ama mola yapamıyorum işte.
Bir kere nasıl yapıldığına şahit olmuştum aslında ama benim böyle şeylere ihtiyacım yok. Çünkü yurtta önüme getiriyorlar. İstediğini alıyorsun, istediğini yiyorsun yani. Ama yumurtayı da yaparım herhalde.
Ya bu ne ya? Yumurta bozukmuş arkadaşlar. Yani işte sporcudan gücünü ayarlayamıyor yani. Bu zor oluyor. İşte normal bir şekilde. Ek olarak yani yağ kullanmıyoruz. Çünkü biz spora gidiyoruz. Yani vücudumuz yağlanıyor falan. Hoş olmuyor böyle şeyler bizim için. Yani arada böyle küçük aksaklıklar olabiliyor. Gücümüzü ayarlayamıyoruz falan filan. İşte proteini fazla kaçınca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki sefere daha güzelini yaparım.
Adil bir mücadele olmadı çünkü hani ocak görmemiş bir insan ne yapsın yani? Ocağı açmayı falan unuttu. Normal. Şimdi gelecek arkadaşımız da zaten o hiçbir şey yapamayacak büyük ihtimalle.
Adem arkadaşımızı aslında başarılı buldum. Ee, farklı bir tarz denemiş. Tadına bakmadan pek yorum yapmak istemiyorum açıkçası.
Baby, you could be my Eva, and we could eat the apple from that freaking apple tree.
Ya zaten yumurtanın vitamini kabuğunda değil mi? Ben hep öyle alıyorum marketten. Öyle pişirmeye çalıştım. Bu şekilde oldu.
Arkadaş galiba yumurtanın meyve olduğu sanıyor. Ee, vitamini kabuğunda olan meyvedir. Yumurta değildir. Bunu arkadaşa söylemek istiyorum buradan.
Bu yumurta değil. Hani başka bir şey diyebiliriz bunun adına ama yumurta değil bu. Hazıra konma, böyle hazırcılık, ucuzluk. Yani üniversitedesin, yirmi yaşındasın abi. Bir yumurtayı yap ya. Ayıp be. Ayıp be.
Merhaba arkadaşlar, Muyapsocial kanalına hoş geldiniz. Bugün burada size yepyeni bir şovla, yepyeni bir programla bir sunum yapmaya geldik. Talk Mulabu'nun ilk bölümüyle karşınızdayız. Konuklarımızı tanıtmakla ya da kendimi tanıtmakla başlayayım önce. Ben Çağdaş Esmer, İnşaat Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Baştan başlayalım. Tanıt kendini.
Merhaba, ben Adem Demircan. Antalya'dan geliyorum. Ee, hazırlık öğrencisiyim. Şu an apartta kalıyorum.
Merhaba, ben Burak Batkı. Ee, İnşaat mühendisi birinci sınıf öğrencisiyim. Yurtta kalıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Ay, inşaat mühendisliği öğrencisiyim.
Bugün size nelerden bahsedeceğimizi söyleyeyim öncelikle. Üniversiteye geldiğiniz zaman en çok yaşadığınız problemlerden biri de konaklama problemi oluyor. Daha doğrusu üniversiteye yeni gelenlerin ilk yaşadığı problem budur genel olarak. Biz de bugün sizlere apartta, yurtta ve evde kalan arkadaşlardan bunlar arasındaki farklılıkları, benzerlikleri, zorlukları, maddi veya başka açıdan durumlarını size anlatmalarını isteyeceğiz.
Olur tabii ki.
Şimdi e, Adem apartta kalıyor, Burak yurtta kalıyor ve Yasin de evde kalıyor. Hepsi de garibim. Hepsinin ayrı ayrı dertleri, tasaları var. Şimdi onları dinleyeceğiz kendilerinden. Ee, şimdi öncelikle şöyle başlayın. Üniversiteye geldiniz. Kalacak yer arıyorsunuz. Sokakta kalmak olmaz. Nasıl buldun apartı? Nasıl aradın? Nasıl kayıt oldun?
Ben buraya gelirken biraz geç kaldım ünlü, e, yurt aramakta ve apart aramakta. İlk geldiğimde hiç boş yer bulamadım. Neredeyse sokakta kalacak duruma gelmiştim. Bayağı aradım, hiç yoktu. Sonra bir apart gördüm. Çok beğenmedim ama yer kalmadığı için oraya girdim.
Nasıl gördün o apartı? Onu anlat mesela.
Ee, bir arkadaşım vardı, onun tanıdığı sayesinde buldum. Hı. Bize bir oraya önerdi. Orada boş yer varmış, kimse orayı tercih etmemiş. <laughs> Çok güzel olmadığı için. Yani te- ben tercih etmek zorunda kaldım. Yapacak bir şey yoktu. Şimdi Survivor hayatı yaşıyorum orada. Can çekişiyorum.
Üç tane puan aldım ve o yemeği yiyem- yiyemeyeceğim için çok üzgünüm. Çünkü elimden geleni yapıyorum ve gene aç, gene aç.
Sen yurdu nasıl buldun?
Evet, ben ben e, sonuçlar açıklandıktan sonra işte K Y K yurt, aynen K Y K yurt başvuruları başladı.
Başvuru yaptın önce.
Başvurdum ve e, direkt yurda yerleştirildim. Yani buraya gelmeden önce aslında kalacak yerim hazırdı.
Hangi tarihler arasındaydı başvurular mesela üniversiteye kazandın? Belli bir süre geçiyor.
Oğlum onu nereden hatırlıyorum?
Nereden bileyim abi?
Onu bilmiyoruz. Ben <laughs>
Nereden bilelim abi? Evet, ben, yani ben üniversiteyi kazandığımda zaten direkt ben üniversite benim için ev hayatıydı.
Sen nasıl eve çıktın acaba?
Öyle düşünüyordum yani. Asla yurtta kalmam diyordum.
Hiç düşünmedin yani.
Hiç düşünmedim.
Apart yurt.
Hiç asla düşünmedim.
Ben özgür insanım.
Dedim ki gireyim.
İyi.
Ha, Muğla'yı bilmiyordum tabii, Muğla'da bu kadar girdiklerini. Ama gel, <laughs> geldim. İlk başta işte şans eseri bir tane ev bulduk. Onun da işte bir tane markette adam emlakçıymış. Burada da herkes her işi yapıyor. Adam hem marketçi hem emlakçı, her işi yapıyor maşallah. Girdi, <laughs> adam bir eve götürdü. Ev ev değil ama bildiğin kümes yani. otuz metrekare bir artı bir bile güya. Girdik eve, işte ucuzdu. Arkadaşım da vardı. yedi yüz elli lira falan ucuzdu, iyiydi. Bulduk böyle şans eseri.
Şimdi biraz kaldığınız yerlerin genişliklerinden bahsedin. Ne kadarlık bir alanda yaşıyorsunuz?
Ee, benim kaldığım yer otuz metrekare falan, tam olarak bilmiyorum. Ee, bir tane bir oda, bir salon var. Salonumuz Amerikan mutfak tarzında. Küçük bir mutfak tezgahımız var.
Ee, arkadaşımla aynı odada kalıyorum. Odamız işte kişisel çalışma alanımız yok. Tek sıkıntım o oda açısından. Salonumuz bize yetecek miktarda boyutu. Bir oturma yerimiz var, bir küçük masamız var. Akşam sohbet muhabbet ederken yetiyor bizim için.
Devam edelim.
Ben de K Y K'nın üç kişilik odalarından bir tanesinde kalıyorum.
Ha, sen ballısın.
Evet, ben ballıyım ben.
Sen onları anlatma ya. Sen sen o şeyleri, hapishaneleri anlatsana biraz.
Şeyler var. Ee, şimdi aynen K Y K, K Y K'da erkek yurdunda altı tane blok var.
Muğla erkek yurdundan.
Hatta yedi blok var. Bir tanesi merkezi bina, işte yemekhanesidir falan. Şöyle söyleyeyim, iki tane lüks blok, iki tane e, orta blok, iki tane de kötü.
Orta boy ve küçük boy var.
Aynen, iki, iki tane de e, hapishane dediğimiz <laughs> koğuş sisteminde.
Ben onların hangi cezaya göre oraya atıldığını merak ediyorum yani.
Torpil.
Çünkü bak ben de yurtta kaldım.
Onlar
O, o lüks binalar bildiğin lütuf. Ödül gibi bir şey yani.
aynen.
Hatta
Ya aslında biraz açık gözlü olacaksın. Mesela e, dördüncü sınıflardan biriyle tanıştım. Hatta MUYAP'ta olduğum için tanıştım.
hmm.
E, geçen sene işte mezun olmadan önce onunla formaliteden yer değiştirdik. O kendi odasında kalmaya devam etti. O mezun olunca ben de ertesi sene onun odasına geçtim. Hmm. Ya ben normalde orta bloklardan bir tanesinde kalıyordum. Ama şu anda şu anda lüks bloklardan bir tanesindeyim.
Güzel bir yere değindin. Toplulukta olmanın faydalarından bir tanesi. İyi, ekmeğini iyi yemişsin sen.
Bunu attığını çizme kardeşim. E, ekmeği yani.
Açık gözlü olacaksın kardeşim yani.
İşini bileceksin, işe gitmeyeceksin. Evet.
Ben de yurtları kazandığımda geçici olarak daha yerleştirmeler belli değilken beni o hapishanelere atmışlardı.
Yani.
Böyle bir böyle yirmi metrelik bir alan var. İki tane ranza var. Dört tane yatak var. Yan yana iki tane ranza var. İki tane de dolap var. Başka da bir şey yok odanın içinde.
Aynen.
Tuvaletler falan ortak.
Yeter.
Tuvaletler ortak. Ya mesela üç kişilik odaların he- her birinde var. dört kişilik odaların orta düzey lükslükteki odaların her birinde banyo tuvalet var.
Odanın içinde yani.
Ama koğuş sistemi dediğimiz o hapishanelerde katlara sadece e, ortak kullanım amaçlı banyo ve tuvalet konuluyor.
Tam sadece kötüleri anlatmayalım. Biraz da iyileri de söyle. Büyük odalar nasıl?
Ya üç kişilik odalarda şöyle. üç tane baza, üç tane çalışma masası, üç tane dolap ama dolaplar da harbiden büyük yani şimdi. Buzdolabı, banyo, tuvalet var. Bu şekilde.
Güzel. Sizin ev geçen yılkini anlatma, bu senekini anlat. <laughs>
Şimdiki iki artı bir yetmiş beş metrekare iyi yani, büyük yani yeterince ama yani fiyatlar sadece fazla, onu da yapacak bir şey.
Güzel sizin evde, gerçi o durum evde biraz daha kendi seçiminize kalıyor.
Aynen.
Yani biraz da nasıl bir ev.
Aynen. Ya, ya tabii canım yani seçersin bir artı bir, iki artı bir ucuz da bulursun.
Fiyatlar nasıl? Onlardan bahsedin biraz. Bir ayda ne kadar ödüyorsun?
Aylık sekiz yüz elli lira veriyorum. İnter- e, benim kaldığım elektrik, su, internet, barınma dahil.
Elektriğin, suyun, yemeğin, her şeyin.
Yemek dahil değil. Yemek hariç sekiz yüz elli lira veriyorum ben. Bu biraz sıkıntı oluyor benim için. Yemeği dahil.
Geçmiş olsun. Sen ne kadar veriyorsun?
Yani şimdi Muğla şartlarında K Y K ekonomik anlamda bir lütuf gerçekten.
Bu ayrıca.
Sen konuşma o zaman. Sen söylesene kanka. <laughs>
Ben gidiyorum ya.
<laughs> Biz elektrik, su hariç, internet, cartçut hariç bin yüz elli lira veriyoruz sadece kira ve ısınma içinde.
Her şey dahil, her şey. Elektriğin, suyun.
Ya her şey dahil bir buçuk rahat. İşte ikiye böl bunu yedi yüz elli.
yedi yüz elli lira veriyoruz.
Sen konuşsana biraz, <laughs> içimiz açılsın. <laughs>
Ben aylık K Y K'ya üç kişilik odaya iki yüz altmış lira veriyorum. iki yüz altmış.
Yemek dahil.
iki yüz altmış lira. üç kişilik
Çok iyi, çok
Olsa da fark eden bir
odanın fiyatı.
iyi.
şey olmuyor aslında.
Peki aylık sen ne kadar bir masrafın oluyor senin aylık?
Ya şimdi o kişiden kişiye değişir ama benim aylık en aşağı sekiz yüz bin liralık bir masrafım var.
Çok harcıyorsun.
Bunun içine kira dahil mi? O üç yüzden dahil.
Dahil, her şey dahil.
Devam edelim buradan. Şimdi sen şeyleri anlat. Apartta kalmanın zorlukları.
En büyük zorluğum çamaşır makinem yok ve ocağım yok. Yemeği piknik tüpünde yapıyorum. Yani ilk seneden annemin ev yemeklerinden böyle bir seviyeye geçmek, düşmek benim çok zor oldu ama alıştım yani artık ne bulsam yiyorum.
En büyük sıkıntın ocak olmuş.
En büyük sıkıntım ocak oldu, evet. Onun haricinde giriş çıkış etme sorun olmuyor. Rahatım onun haricinde.
Yurtta kalmanın ne gibi zorluğu var?
Hiçbir sorun.
Ya yurtta kalmanın şöyle bir zorluğu var. Ee, bir kere bir özel alanın yok. Onu ben bir söyleyeyim.
Öyle deme yani. Bak herkes kendi penceresinden bakıyor olaya.
Tabii yani
Adam apartta kalıyor, diyor ki lan bu yurttaki adamın yemeği hazır, içmeyi, her şeyi öyle devletten, temizliğini onlar yapıyor. İyi hoş da bak dinle bir de adamı.
ya dediğim gibi işte mesela bir mahremiyetin yok, anladın mı?
Aynen, doğrudan bakma.
Özel alanın <laughs>
Devam devam.
Anlat.
Evet anlatayım. Dediğim gibi bir, bir özel alanın yok şu an. <laughs>
Hadi hadi.
Gerçekleri anlatabilirsin bize.
Hadi. Evet rahat.
Yani o kadar erkeğin olduğu bir ortamda.
Evet anlatıyorum.
Tohumla budayız. Hadi.
Ya bin beş yüz kişilik bir erkek grubuyla beraber yaşıyorum şu an K Y K'da. O kötü bir durum. Zaten o yüzden benim masrafım çok ya. Ben sürekli dışarı çıkıyorum. <laughs> Yurtta kalmıyorum ya.
Yurtta bulamayınca.
Bir de yemek çok sıkıntı. Ya şöyle söyleyeyim. Ee, K Y K'da sabah kahvaltıları...
Küfür ediyor sana şu an, farkında mısın?
Dur anlatacağım şimdi ya. <laughs> K Y K'da sabah kahvaltıları gerçekten güzel. Orası ayrı bir konu. Ama akşam yemekleri o kadar berbat ki, o kadar berbat ki ben akşam yemeklerini yurtta yememeyi tercih ediyorum. Sürekli dışarıdan söylüyorum.
Ben ben bir ara iki ay hiç yurttan yemek yememiştim. Öyle de bir şey var.
O yüzden de masrafım artıyor.
Yurttaki yemekleri yiyebildiğin zaman büyük avantaj. Ama yemediğin zaman yapacak alanın da yok. Aşağıdan da yemiyorsun.
Nasıl?
Sıçtın.
İlla ki dışarıdan
Benim
Ya anca
söylemek zorunda kalıyorsun.
şu an K Y K'da yemekler Bluetooth arkadaşların anlattıklarına göre. Yani ne yediğimi görseniz yediğim yemekleri makarnayı yaparken bir şey oluyor.
İşte de.
Makarna konuşmaya başlıyor bir anda.
sen ne yapıyorsun? Sen iyisin gerçi, yiyorsun galiba.
Allah karşı. Ben iyiyim.
<laughs>
Gördüğünüz üzere iyi yerim, iyi içerim. Yani ev hayatı güzel ya ama bir tane işte sağlam yemek yapan bir arkadaşınızı bulmanız lazım. Artı nazınızı çekecek bir insan bulmanız lazım.
Yemek dışında ne sıkıntın olsun? Yemek yapmak sıkıntı.
Ben yemek yapmak bana sıkıntı değil, ben yapmıyorum çünkü.
Biliyoruz onu.
Ama sıkıntı evde çıkan biri için.
<laughs> Asıl yapmıyorsan sıkıntı olması <laughs> gerekmiyor mu kardeşim?
Oğlum yapan var işte, <laughs> anladın mı? Yapan olduğu için sıkıntım yok, anladın mı?
Aa, iyi, okey.
Artı istediğin zaman arkadaşlarını çağırabiliyorsun. Yemek yaptırabileceğin arkadaşları çağırabiliyorsun. Kafan rahat oluyor konuda, ev konusunda. İstediğin saat gir çık, derdin yok, tasan yok. Ha fiyatlar yüksek ama şöyle bir düşününce giren herkese giriyor burada. Herkese giriyor. <laughs> Giren varsa hepimize giriyor. O yüzden sıkıntımız yok yani. Ev güzel.
Yurtlarda bir şey daha var. Hani mahremiyetim yok dedin ya. Orada eşyaların çalınması filan durumu oluyormuş.
Ya şöyle yani o biraz da senin şansına bağlı.
Evet.
O da arkadaşlarının kim olduğu, nasıl biri olduğuna bağlı. Yani çok şükür şu ana kadar benim başıma böyle bir şey gelmedi. Şu an bilgisayarım dışarıda, o da, dolabımın kapısı belki kilitli bile değildir, tam hatırlamıyorum.
Bu bilgiyi buradan vermeseydin keşke. <laughs> Oda numaranı da söyle, gidip alsınlar abi.
<laughs> Onu
<laughs>
Ya mesela apartta çok sorun oluyor.
vermeyeyim.
Mesela oda arkadaşınla anlaştığından her şey senin için böyle dünya bir seneliğine güzelleşiyor senin için. Mesela ben kaç film bile paylaştım oda arkadaşımla. O kadar iyiyiz. Çok mutluyum.
Ne gibi avantajları var?
Mesela benim kaldığım apartta da e, arkadaşlarımı çağırabiliyorum. Akşamları eğlenebiliyoruz. Belli bir sınır var tabii bunun. <laughs> Ses çıkarmamak kaydıyla. E, ondan sonra başka bir avantaj yok ya.
Bir düşünün de yok ya.
<laughs> Apart, apartta kalmayın.
Yemedi bu kadar.
Evde kalın. Başka bir avantaj yok apartın. Evde kalın.
İşte.
Yurdun ne gibi avantajları var?
Yurdun şöyle bir avantajı var.
Sen ama dezavantajlarında mesela şeyi söylemedin. O çıkarken on birden sonra çıkış yapamıyorsun mesela yurttan.
Ya onu söylemedim aynen.
Söyle.
Tamam söyleyeyim.
<laughs>
Şimdi şöyle bir şey var. Yurdun e, resmi olarak son çıkışı saat on bir. on birden sonra çıkış yapamıyorsun. Aslında resmi olarak on birden sonra giriş de yapamıyorsun. <laughs> Ama Muğla'da şöyle bir durum var. Ben saat ikide üçte girdiğim oluyor yani.
Ya biraz daha rahat o kısımda. Normalde bir ceza sistemi var da öyle çok sıkmıyorlar bizi.
Muğla'da çok tırnadıklarını görmedim ben şahsen.
Ee, güzel.
Aslında bizim apartta da e, ben giderken saat on bir buçuktan sonra giriş yok demişlerdi. Daha dün saat beşte geldim aparta. <laughs> Ses çıkaramıyorum. Kapımız açık.
Bunlar da böyle küçük dipnotlar olarak aklınızda bulunsun.
Aynen. Yani bazen işte e,
Gözünüzü korkutmasınlar. Yurdun avantajlarından bahset.
Yurdun avantajları şöyle. Yurtta e, çamaşır derdin yok, bulaşık derdin yok, yemek yapma derdin yok, internet derdin yok, ekonomi ekonomik açıdan bir derdin yok. Şu şekilde, o şekilde yani.
Ee, sen anlat biraz nasıl avantajları var evde kalmanın.
Hani evde insan canı çeksin değil mi?
Ama öyle bir anlat ki yani insanların canı çeksin.
Ya şimdi üniversite ortamındaysanız ve yani üniversiteye gelmişsiniz, yirmi yaşındasınız. Yani ilk geldiğinizde genelde on dokuz yirmi yaşında.
İhtiyaçlarınız var. <laughs>
Aynen on dokuz yirmi yaşındasınız. Hayatta böyle tam zincirlerinizi kıracağınız yer zamanlar. Evde kalacaksınız. İstediğiniz zaman istediğiniz insanı çağırırsınız. İstediğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla ortam yaparsınız. Hani fiyat konusunda her zaman bir dezavantajınız olacak ama en büyük avantajı, yani ben şu anda kafam estiğinde saatin gece kaçında olursa istediğim gibi çıkarım. İstediğim gibi insan, istediğim gibi arkadaşlarımı çağırırım, yemek yap, yemek yaptırırım.
Çıkabiliyorsun değil mi ya? Aynen ya. Gerçekten o çok güzel bir şey. Özgürlük.
Yani normal bildiğin hayat boyunca sonuçta ileride evde kalacaksın evlendiğinde şeyde. Ben şu an üniversite hayatında bunu yaşıyorum ve üniversite hayatında yaşıyorum.
Yani tecrübe ediniyorsun biraz da.
Hem tecrübe ediyorum hem de rahatlığı, hani Alışkın olduğum için.
Yani geliştirdiğim bir kısım da hani yemek yapma olayı oluyor herhalde, değil mi?
Ha, tamam hocam. Yani bir de evde kaldığında hani aç kalmamak için illaki yemek yapmayı öğreniyorsun. Yani yeteneklerini keşfediyorsun.
Hmm. Ya yumurta kırmayı bilmeyenler var ya.
Yani aynen yumurta kırmayı bilmeyenler var çünkü hani hazıra konmuş.
Şu yurtta kalanlar.
Şimdi ileride görecekler onlar. Ben mis gibi yemeğimi yapıyorum.
Adamlar gidiyor yurdun yemekhanesine.
Ha.
Adam orada böyle kırılmış hazır böyle yumurtalar. İşte haşlanmış orada hazır.
Aynen.
İşte peynirler doğranmış.
Biz de emeğimiz var. Emeğimiz, bileğimiz, bileğimiz yapıyoruz.
Alıyor böyle tabağına koyuyor ya. Böyle iş mi var ya?
Aynen. Biz emek.
Biz sipariş veriyoruz kardeş. Sipariş veriyoruz, önümüze getiriyorlar ya.
Siz ya, bunda işte bu rahat.
Bundan daha rahat ne var yani?
Bizimki bu değil.
Videonun sonunda bir şey yaptıralım da sana yumurta kırdırtalım da gör bakalım.
Yumurta görelim.
Yani ben siparişi veririm, gelir kırar.
<laughs>
He.
İşte o hayat.
Yurda, yurda arayacaksın, gelin yumurta kırın diyeceksin.
<laughs> Aynen.
Orhan abi bir sucuklu çek.
Hadi bak. Hadi bir görelim sizi bakalım hanginiz daha daha iyi yumurta kıracak.
Hayat özlem.
A few moments later.
İki yıllık ev tecrübeme dayanarak muazzam bir yumurta yaptım. Diğer arkadaşlar beceremeyecek. Biri apartta kalıyor. Zaten yemek bilmiyor. Yurtta desen hazıra konmuş. Yani benimki çok güzel bence. Ben en iyisini yaptım.
Yani bu ev apart savaşı geldi, artistlik yaptı bize. Yani şimdi yanına gideceğim, bir şeyler yapacağım ama gidemiyorum kötü örnek olacağım diye. Yani gitsem giderim ama mola yapamıyorum işte.
Bir kere nasıl yapıldığına şahit olmuştum aslında ama benim böyle şeylere ihtiyacım yok. Çünkü yurtta önüme getiriyorlar. İstediğini alıyorsun, istediğini yiyorsun yani. Ama yumurtayı da yaparım herhalde.
Ya bu ne ya? Yumurta bozukmuş arkadaşlar. Yani işte sporcudan gücünü ayarlayamıyor yani. Bu zor oluyor. İşte normal bir şekilde. Ek olarak yani yağ kullanmıyoruz. Çünkü biz spora gidiyoruz. Yani vücudumuz yağlanıyor falan. Hoş olmuyor böyle şeyler bizim için. Yani arada böyle küçük aksaklıklar olabiliyor. Gücümüzü ayarlayamıyoruz falan filan. İşte proteini fazla kaçırınca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki sefere daha güzelini yaparım.
Adil bir mücadele olmadı çünkü hani ocak görmemiş bir insan ne yapsın yani? Ocağı açmayı falan unuttu. Normal. Şimdi gelecek arkadaşımız da zaten o hiçbir şey yapamayacak büyük ihtimalle.
Adem arkadaşımızı aslında başarılı buldum. Ee, farklı bir tarz denemiş. Ee, Tadına bakmadan pek yorum yapmak istemiyorum açıkçası.
Be your Adam, baby, you could be my Eva, and we could eat the apple from that freaking apple tree.
Ya zaten yumurtanın vitamini kabuğunda değil mi? Ben hep öyle alıyorum marketten. Öyle pişirmeye çalıştım. Bu şekilde oldu.
Arkadaş galiba yumurtanın meyve olduğunu sanıyor. Ee, vitamini kabuğunda olan meyvedir. Yumurta değildir. Bunu arkadaşa söylemek istiyorum buradan.
Bu yumurta değil. Hani başka bir şey diyebiliriz bunun adına ama yumurta değil bu. Hazıra konma, böyle hazırcılık, ucuzluk. Yani üniversitedesin, yirmi yaşındasın abi. Bir yumurtayı yap ya. Ayıp be. Ayıp be.